Kusem Bin Abbas. Kusem Bin Abbas radıyallahu anh, Resulullah'ın amcası Hazreti Abbas bin Abdülmuttalib'in küçük oğludur. Annesi Ümmül Fadl, Lübabetül Kübra binti Haris el-Hilali'dir. Bu kadın Resulullah'ın hanımlarından Hazreti Meymune annemizin ablasıdır. Dolayısıyla Hazreti Meymune, Kusem Bin Abbas radıyallahu anh'in teyzesi olurdu. Kusem Bin Abbas radıyallahu anh'in doğum tarihi ise Hicri dördüncü miladi altı yüz yirmi beş yılında doğdu. Bu ise şu rivayetten anlaşılıyor. Resulullah'ın amcası Hazreti Abbas'ın zevcesi Ümmül Fadl, Medine'de bulunduğu günlerden bir gün Resulullah'ın yanına gelip, "Ya Resulallah, ben dün gece bir rüya gördüm" dedi. "Nedir o gördüğün rüya?" diye sordu. Ümmül Fadl, "O çok şiddetli ve mihnetli bir rüya" dedi. "Nedir o, söyle" buyurdu. Ümmül Fadl, "Senin cesedinden bir parçanın kesilip evime konulduğunu rüyada gördüm" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona, "Hayır görmüşsündür inşallah. Kızım Fatıma bir oğlan çocuğu doğuracak. Sen de onu oğlun Kusem'in sütüyle emzireceksin" buyurdu. Gerçekten de öyle oldu. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh doğunca Ümmül Fadl onu alıp götürdü, oğlu Kusem'le beraber debeleninceye kadar ona Kusem'in sütünü emzirdi. Bu rivayete göre Hazreti Hüseyin'le aynı yıllarda süt emmiştir. Resulullah'ın kendisine benzetilen Kusem'i arkadaşlarıyla oynarken görmüş ve bineğinin arkasına bindirmiştir. Resulullah bazen onları yarıştırırdı. Abdullah bin Cafer radıyallahu anh şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seferden döndükten sonra onu Ehl-i Beytinden çocuklar karşılarlardı. Yine bir seferden dönmüştü. Önce yanına ben vardım, beni devesinin önüne aldı. Sonra da Fatıma'nın oğlu Hasan mı yoksa Hüseyin mi birisi geldi, onu da terkisine aldı. Üçümüz de Medine'ye aynı binek üzerinde girdik. Yine Abdullah bin Cafer anlatıyor. Çocuklarla oynarken Resulullah beni gördü, beni ve amcam Abbas'ın oğullarından bir çocuğu devesine aldı. Binek üzerinde üç kişiydik. Abdullah bin Cafer, Abbas'ın oğlu Kusem ve Ubeydullah'ı bir görseydin. Biz oynarken Resulullah bir binek üzerinde geliverdi. Şunu bana kaldırın dedi ve beni önüne aldı. Şunu da kaldırın dedi.
Amcam Abbas'ın oğlu Kusem'i de terkisine aldı. Amcam Abbas, Ubeydullah'ı Kusem'den çok severdi. Buna rağmen Resulullah amcasının tesiri altında kalıp da Kusem'i almamazlık etmedi. Bizi bineğine aldıktan üç defa başımı okşadı ve her defasına "Allah'ım Cafer'e hayırlı zürriyet ver" diye dua etti. Kusem bin Abbas radıyallahu anh henüz küçük yaşlarda olduğu için Resulullah'la savaşlara iştirak edemedi. Resulullah'ın vefatlarında henüz yedi veya sekiz yaşlarında olan Kusem, Resulullah'ın cenazesi yıkanırken hazır bulunmuş, cesedi sağa sola çevirmiş, Resulullah'ı kabrine yerleştirmiş ve kabirden en son o çıkmıştı. Bu sebeple Resulullah'a en son dokunan kişi olarak tanınır. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'in süt kardeşi olan Kusem radıyallahu anh, Resulullah'tan ve babasından, ayrıca kardeşi Fadl ve Talha bin Ubeydullah'tan hadis rivayet etmiş, kendisinden Hani bin Hani, Abdülmelik bin Muhammed bin Amr ve Ebu İshak Es-Sebi rivayette bulunmuştur. Hazreti Ali'nin hilafeti döneminde Mekke valiliğine tayin edilen Kusem radıyallahu anh, onun ölümüne kadar bu görevini sürdürdü. Kusem radıyallahu anh'in Medine valiliği yaptığı da söylenmiştir. Hicri otuz sekizinci miladi altı yüz elli sekiz yıllarında Mekke'deki idari görevler yanında hac emirliği de yaptı ve fetvalar verdi. Hicri otuz dokuzuncu miladi altı yüz elli dokuz yıllarında Muaviye bin Ebu Süfyan'ın Yezid bin Şecre el-Rühavi'yi hac emiri olarak tayin etmesine karşı çıktı. Bunun üzerine Yezid bin Muaviye kumandasında üç bin kişilik bir ordu Mekke'ye doğru hareket etti. Kusem ordunun Mekke'ye girmesini engellemek için halka çağrıda bulunduysa da gerekli destek ve yardımı sağlayamadı. Yezid herhangi bir mukavemetle karşılaşmadan Mekke'ye girdi. Kusem radıyallahu anh hac emirliğine Yezid bin Şecre er-Rühavi'nin dışında birinin getirilmesi isteğini tekrarladı. Ebu Said el-Hudri'nin görüşü doğrultusunda hac idaresi emirliğine Şeybe bin Osman getirildi. Kusem radıyallahu anh, Muaviye döneminde Horasan valisi Hazreti Osman'ın oğlu Said bin Osman bin Affan'ın kumandasında Horasan civarındaki fetihlere katıldı. Savaşta gösterdiği kahramanlık karşılığında ganimetten bin hisse ayrılması teklif edildiyse de ganimetlerin beşe taksim edilip diğer kişilerin hakları verildikten sonra kendisine pay ayrılması gerektiğini belirtti.
Fazilet ve takva sahibi olan Kusem radıyallahu anh, Hicretin elli altıncı miladi altı yüz yetmiş beş yıllarında Hazreti Osman'ın oğlu Said bin Osman'la birlikte Semerkant seferine katıldı. Hicri elli yedinci miladi altı yüz yetmiş altı yılında Semerkant'ta şehit oldu. Merv'de vefat ettiği de belirtilmiştir. Kusem bin Abbas radıyallahu anh'in mezarı zamanla ziyaretgah haline gelmiş, etrafına cami ve medrese yapılmıştır. Semerkantlılar arasında yaşayan sultan manasında Şah-ı Zend olarak anılan Kusem radıyallahu anh'in mezarına Babür Han devrinde Mezarşah adı verildi. Kardeşi Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh, kardeşi Kusem radıyallahu anh'in şehit edildiği haberini alınca şöyle dedi: Doğduğu yerle öldüğü yer birbirinden ne kadar uzak. Mekke'de doğdu fakat Semerkant'ta öldü. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.